Günaydın, tünaydın, iyi akşamlar. Günün hangi saatinde seyrediyorsanız kanalıma, kanalımıza, Mert Cücü'nün kanalına hoş geldiniz. Bugün yine sizlere çok güzel bir ritüelle başlayacağım. Hepimizin sıkıntı yaşadığı, hepimizin darlandığı, acaba büyü yapıldı mı? Acaba bende büyü mü var? İlişkimiz neden bozuldu? Bana büyü mü yaptılar gibi sorularınızı ortadan kaldırabilecek bir ritüelle karşınızdayım. Büyü bozma ritüeli başlıklı videoma hoş geldiniz. Öncelikle hatırlatmalarımı yapmak istiyorum. Mert Cücü Instagram adresimden bana ulaşabilirsiniz. DM kısmından hepinize dönüş sağlamaya çalışıyorum. 0545 790 11 91 telefon numaramdan WhatsApp'tan bana ulaşabilirsiniz. Tarot danışmanlığı, kahve danışmanlığı, ilişki uyumu, ritüeller. Tüm danışmanlıklar için WhatsApp'tan yazarsanız hızlı bir şekilde iletişim kurmuş oluruz arkadaşlar. Videomu beğenmeyi, kanalıma abone olmayı, destek olmayı unutmayın. Uzun vadede, uzun zamanlar beraber zaman geçirmek istediğim için lütfen kanalıma abone olmayı, bana destek olmayı unutmayın. Enerjimi vermeye çalışıyorum. Enerjimi uzun zamanlar vermeye çalışmaya devam etmek istiyorum. Nasıl bir cümle oldu ben de anlamadım ama evet, ritüelimize geçelim arkadaşlar. Büyü bozma ritüeli dedik. Öncelikle ben biraz büyünün belirtilerinden bahsetmek istiyorum sizlere. Yapmış olduğum araştırmalar sonucu görüştüğüm bazı din adamı almış olduğum belirtiler. Çünkü bunun sadece dinsel bir yönü yok. İnandığınız her şeyi çektiğiniz için enerji olarak da aslında bunu çekmiş olursunuz. O yüzden büyüyü artık çektiyseniz yapacak bir şey yok ama size söyleyebileceğim şu ki büyüyü, acaba bana büyü mü yapıldı, acaba bende büyü mü var, acaba büyü mü yapılıyor da sevgilimden ayrıldım, işim rast gitmiyor gibi gibi gibi. Özellikle Doğu Anadolu, İç Anadolu, Akdeniz'in bazı bölgeleri, Karadeniz'de bu tip şeyler çok fazla var. Ben de Akdeniz'de yaşıyorum ama yaşamış olduğum bölgelerde çok duyduğum şeyler bunlar. Öncelikle çok yoğun uyku isteğiniz varsa, çok halsizseniz, eğer çok fazla unutkanlık varsa, gerçeklerden uzaklaşıyorsanız, sabırsız, sıkıntı, yerinize sığamama, eve sığamama gibi duygularınız varsa, özellikle de eşyanız çok sık kayboluyorsa, bunlar size yapılan büyülerin belirtileridir arkadaşlar. Burada bu büyü olayları biraz gerçekten fazla derecede dönüş aldığım, bende büyü mü var, işte tarot danışmanlığı verdiğim insanlarda işte acaba büyü var mıdır gibi. Evet, tarot kartları bunun cevabını veriyor ama bunu nasıl çekmeyiz? Ben biraz bunlardan bahsetmek istiyorum. En başta her zaman benim yaptığım ve her zaman söylediğim enerjiniz yerine gelsin diye yaptığımız sirke.
Eğer sirkeli suyla yıkanırsanız enerjiniz zaten doğru pozitife doğru gider. Enerjiniz pozitife doğru gider ve enerjiniz pozitife doğru giderse oradaki negatifliği düşünmez ve kafanızı karıştırmaz bu durum arkadaşlar. Onu söyleyebilirim sizlere. Sirkeli suya duşunuzu aldınız. Evinizin her yerini sirkeyle yıkadınız. Her yeri sirkeyle yıkıyorsunuz, siliyorsunuz ya da duvarları, yerleri, camları, mutfağı, banyoyu, her yeri sirkeli suyla yıkıyorsunuz, siliyorsunuz arkadaşlar. Daha sonrasında okumanız gereken dualar İhlas Suresi, Nas Suresi, Ayetel Kürsi. Bu üç duayı her zaman okuyun arkadaşlar. Bu duaların içerisindeki birleşenler o kadar muhteşem bir tılsım elde ettiriyor ki size. Eğer ki bu duaları okursanız çok hızlı bir şekilde bu büyüden etkilenmeden kurtulursunuz. Biliyorsunuz büyülerin belli bir zaman dilimi vardır. Bu büyülerin zaman diliminden etkilenmemek istiyorsanız arkadaşlar yapmanız gereken şey gerçekten de bu zaman diliminden etkilenmek istemiyorsanız arkadaşlar büyünün etkisi tılsımı geçene kadar İhlas Suresi, Nas Suresi, Felak Suresini okuyabilirsiniz, Ayetel Kürsi'yi okuyabilirsiniz. Defalarca kez bunu okuduğunuz takdirde enerjiniz bu noktada daha temiz olmuş olacaktır ve çekmemiş olacaksınız. Sizden ricam şu ki en başta yapmamız gereken şey enerjinizi bu noktada çekmemek. Yani acaba bende büyü mü var, büyü mü yapıldı, bir şekilde büyü yapıldığını hissediyorum, rüyama girdi falan filan. Dediğim gibi tarotlar bunun cevaplarını veriyor. Tarot danışmanlığı için bu noktada ulaşabilirsiniz ama önemli olan bunu çekmiyor olmanız arkadaşlar. Sizden ricam bunu çekmeyin. Özellikle de evde ada çayı yakalım. Ada çayı bu noktada çok fazla tüm kötü pis duyguları, düşünceleri giderebilecek bir tütsü diyebiliriz. Sirkeli suya yıkandınız, sirkeli suya evi temizlediniz, ada çayı yaktınız. Zaten bir şekilde ferahladığınızı hissedeceksiniz. Ve duaya sığınmanızı, duaya yönlenmenizi istiyorum. İsterseniz büyü bileşenlerden oluşan, cümlelerin bileşenlerinden oluşan bir tılsım olduğu için bu duaları kağıda yazıp bu duaları saklayabilirsiniz arkadaşlar. Burada bu amaç zaten tamamıyla büyü mantığı, ritüel de bir büyü mantığıdır ya da büyü de bir ritüel mantığıdır. Cümleleri bir araya getirerekten bunları oluşturursunuz. O yüzden size bu duaları yazabilirsiniz. Felak Suresi, Nas Suresi, İhlas Suresi, Ayetel Kürsü, bunları bir kağıda yazıp katlayıp saklayabilirsiniz. Zaten bu bir kendinizi koruyabileceğiniz bir muska elde etmiş de olursunuz. Bir yandan bilginiz olsun. Enerjinizi güzel çekerseniz enerjiniz güzel gelir. Siz ne isterseniz onu evren size muhakkak ki gönderir. Algınızı açık tutun, kalbinizin enerjinizi açık ferah tutun. Bir şekilde enerjinizi de doğruyu güzeli çekebilirsiniz. Videomu beğenmeyi unutmayın. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Destekleriniz benim için çok önemli. Her videomda söylüyorum. Sıkılmadan her videomda söylemeye de devam edeceğim. Mert Cücü Instagram adresinden bana istediğiniz zaman ulaşabilirsiniz. 0545 790 11 91 telefon numaramdan da bana ulaşabilirsiniz. Tarot danışmanlığı, fal danışmanlığı, ilişki uyumu, ritüeller, her konuda bilgi almak için WhatsApp telefon numaramı paylaştım. Oradan bana ulaşabilirsiniz. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Desteklerinizi bekliyorum. Hepinizi çok seviyorum. Görüşmek üzere. Hoşça kalın arkadaşlar.